Herkese selam efendim, videoma hoş geldiniz. Geçenlerde bir yorumlarda okumuştum. Abi köprüde orada burada akıcı trafikte bize motor kullanmayı anlattın. Peki bu adım atılmayacak kadar sıkışık trafikte nasıl kullanacağız diye bir soru gelmişti. Bununla ilgili ben de bir video yapayım dedim. Gördüğünüz gibi gayet bir akşam trafiği ve E5'te biliyorsunuz emniyet şeridi yok. Böyle fıttırı fıttırı atlayıp gidebileceğimiz şu kadar. Bak o da bitti artık, <laughs> kaldırım var orada. Burada niye kaldırım var onu da bilmiyorum tabii ki. Peki burada ne yapacağız abi? Burada mümkün mertebe trafiğin arasına karışarak, şöyle çaprazlardan kendimizi boşluklara atarak, arabaların arasında kalmadan gitmeye çalışmamız lazım. Hele ki böyle birden çok motosikletle aynı anda sürüyorsak zaten hani motosikletçilerin hiçbir şeye sabrı olmadığı için onlara da çok dikkat etmek lazım. Önünüze atlayabiliyorlar, üstünüze kırabiliyorlar vesaire vesaire. Ne yapmak lazım? Mümkün mertebe ayna kontrolünü ihmal etmeden, hani bu süratlerde öyle yorumlayabileceğimizden çok daha fazla bilgi olduğu için hafif el arka frende böyle ne olur ne olmaz. Çünkü zart diye durmamız gereken bir durum olabilir. Bu arabalar durup kapı açabilirler. Yolcu indirip bindirebilirler. Abi bura otoyol falan demeyin yani. Neler oluyor hayatta. Mümkün mertebe sakin sakin bakışımızı olabildiğince ileride tutarak ilerlemeye gayret etmek lazım. Baktınız bir yer sıkıştı, artık gidemiyoruz. Hani arabalara böyle bip biri bip biri yapıp onları da kızdırmaktansa kafayı daha boş bir yere çevirip oraya doğru ilerlemek en doğrusudur. Arabaların arasından mümkünse böyle bir çırpıda hani gazı böyle hep o hani torklu yerde tutarak bir anda böyle oradan sıyrılıp kaçmak için sürekli torkta tutmakta da fayda var. Geçemeyeceğimiz yerlerden de arabaları da kendimizi de çok fazla zorlamaya gerek yok efendim. Sonra birinin aynasına dokunuyorsun. Arabalar artık milyonluk. Abi insanlar patlamaya hazır bomba gibi. İnip bir şey diyecek. Haklı olarak sen niye adamın aynasına çarpıyorsun ki abi? Hani tamam biz gidiyoruz da bu buralar bize ait değil. Biz şu an burada olmamalıyız. Hani bura bir şerit değil. Biz şu an aslında bir hani trafik suçu işliyoruz. Bunun da farkında olmak lazım. Ve şunu da unutmayın ha, bu adam evine bir saat sonra varacak ama sen 20 dakika sonra evdesin. Hani o 5 ile 10 ile gidemezken sen iyi kötü 20 ile 30 ile fıttırı fıttırı gidiyorsun. Hani bir yerde de 3 saniye sıkışınca hemen oraya kır buraya kır, sağından geç solundan geç yapmayın abi. 10-10 gidin, 20-20 gidin, hep gidin, temiz gidin. Ve böyle sıkışık trafikte aralardan geçerken mümkün mertebe dengeyi sağlamak adına vücut ağırlığınızı da kullanın. Unutmayın ki düşük süratlerde motosikletinizi ağırlık transferiyle, vücudunuzun ağırlık transferiyle de az da olsa yönlendirebilirsiniz. Kontralarınıza destek olacak şekilde. Böyle şerit aralarından katılım yapıyorsanız illaki durup can kurtaran bakışı yapın. Yoksa böyle yola atlama durumları çok fazla oluyor. Önünüzde böyle büyük bir araç varsa o aracın yanından geçerken her an her şey olabilecek şekilde oraya dikkat ederek çıkın abi. Önünden biriye geçiyor olabilir, kedi çıkabilir, her şey olabilir abi. Bura otoyol, bura otoban, bura E5. Bunları unutun yani. Ve atıyorum bir araç böyle önünüzü kapattı, hemen kornalara falan asılmayın abi. Bizim de burada hakkımız yok yani. Babamızın yolu değil buralar. Bunu lütfen göz önünde bulundurun. Bakışınızı tutabildiğiniz kadar ileride tutun ki şu yan şeritten bir motorcu mu geliyor, sana doğru mu geliyor? Bunun farkında olabilmeniz için bakışınız ileride ve yukarıda olmalı ki aşağıdaki bilgilere de rahatlıkla ulaşabilin. Ufak göz hareketleriyle hem aynadan hem yandaki şeritlerden ufak ufak bilgi almaya gayret edin. Böyle önünüze odaklanırsanız, lan şu iki arabanın arasından geçebilir miyim'e odaklanırsanız bakışınız düşmüş olacak. Bu da ufak bir olumsuzlukta ya bir anda abi şu oldu bu oldu ya dönüyor. Halbuki o bir anda olmuyor. Sen son anda fark ettin. O yüzden gene iş dönüyor dolaşıyor, bakışa geliyor abi. Bakış bu anlamda sıkışık trafikte, hani adım atılmayacak kadar sıkışık trafikte yol almak adına çok önemli. Hani önünüzdeki iki araca değil de ondan sonraki 5-10 araca bakıyor olmanız lazım. Unutmayın ki İstanbul gibi bir şehirde yaşıyorsanız motosiklet bizim için bulunmaz bir nimet. Scooterlar özellikle bu şehir içi sürüşlerde bizim için Allah'ın bir hediyesidir deyip konuyu da çok uzatmıyorum. Umarım ufak tefek de olsa konuyu izah edebilmişimdir. Hani bu tarz tiyolar paylaştığım videolara devam edeceğim. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız yorumlarda lütfen beni yönlendirin. Deyin ki abi biraz da şundan bahset. Abi bu konuya hiç değinmedin. Şunu merak ediyoruz. Doğrusu nedir? Dilim döndüğünce size anlatmaya gayret ederim efendim. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basıp paylaş butonuyla da eşe dosta yönlendirirseniz bana çok destek olmuş olursunuz. Daha da fazla destek olmak isteyenler katıl üyeliklerimize bakabilirler. Abonelik konusunu hiç yani söylememe gerek var mı artık bilmiyorum ama adettendir. Gene de söyleyelim. Şayet videolarımızı abone olmadan izliyorsanız abone olarak ailemizi büyütürseniz beni çok mutlu edersiniz efendim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hep ileri bakmayı unutmayın. Hoşça kalın efendim.